Arkadaşlar hepinize merhaba. Acaba buralarda ne var?
Ne var acaba elinizin altında? Çok merak ettim.
Kuş.
Bakayım, bakayım, bakayım.
Ben size açayım.
Aa, sürpriz! Yavru kuşlarımız buradaymış.
Abi yapma.
Ayağım takıldı.
Hı hı.
Alabilecek misin?
Alırım.
Acımasın canım. Ay o da Doruk abisinin yanına gitmek istiyor.
Bırak şimdi.
Ah çok tatlı.
Bu kendi ya geldi yanıma.
Bakayım. O senin gibi.
Bak buradaydı, yürüdü yürüdü yanıma geldi.
Ay kara böcek. Ay o çok takıldı ya. Dur alayım. Dur kuzu dur. Hii, senin ayağın mı takıldı annem? Ah dur alamadık.
Uçuyor uçuyor.
Niye takılıyor tırnakları acaba? <laughs> Ay birinin babası sen ol, birinin babası da sen ol bari. Değil mi?
Tamam. Bak babaları oldu.
Babaları da yavrularım nerede, yavrularım nerede diye ötüyor. Onları arıyor. Gelsinler de yavrularımı besleyeyim diyor, değil mi?
Ama şu serçe bunları büyüttü.
Değil mi?
Şu sultan mal dibi
Ne yaptı? <laughs> Ne yaptı Sultan?
bunları çel yapıyor.
Kel mi yapıyor onları? Ne yapıyor? Geliyor geliyor tüylerini mi yoluyor? Yavrularını dövüyor. Değil mi? Ah Sultana. Hep dövdü. Ben de
Ama şu sarışın bunları doyuruyor.
ya babası işte değil mi? Çok iyi bakıyor babası. Bakayım. Ay abim burada senin. Aa, aynı senin tişörtünle aynı olmuş. O senin babası sandı herhalde bana benziyor diye.
Anne benim de saçım aynı olmuş.
Aa senin de tişörtünle aynı oldu gerçekten ya.
Sarı.
Ay çok tatlılar.
Bak sarı be siyah, sarı be siyah.
Evet, değil mi? Onun için mi geldi yanınıza acaba seninki? Sana benzediği için. Bakayım. Oo, çok güzeller.
Arkadaşlar biraz da.
Sana mı bakalım?
Hayır, sıkıcı.
Adı ne olsun o kuşun?
Saçır, bunun adı da Necaşi.
Ya Doruk.
Ama zaten babasının adı da Şakir.
Hayır, bu Saçır.
Ha, Kral Şakir. <laughs>
Bu o Necaşi.
Onun ismi de Necati olacakmış.
Aa, bu kız bence.
O zaman kız ismi bul.
Boncuk.
Boncuk değil ya, başka bir şey.
Mesela Meryem.
Ya yar benim ismimi vermem. <laughs> Başka bir şey.
Kim söyleyeyim mi?
Ne olsun?
Duru.
Duru mu olsun? <laughs>
Şey, Canan Canan.
Ömer.
Canan mı olsun?
Hani Kral Şakir'de Canan var ya.
Aynen canım.
<laughs> Can Canan. Aminom, çok tatlısın. Korktun mu? Uyuyor mu?
Ya göz açık.
Sizce en güzel hangisi, sarı mı siyah mı arkadaşlar? Siz hangi yavruyu daha çok beğendiniz?
Uyumadı Doruk. Gözlerini kırpıyor Doruk. Uyumuyor. Allah Allah.
Uykusu geldi gibi Çınar ama. Bak gözlerini, kafasını yukarı kalk, gözlerini kapatıyor sanki.
Aynen. Aynen şu diğerini kapatıyor.
Evet, yuva sandı senin yanını. Seninki ne yapıyor? <laughs> Seninki de iyice sana yanaşıyor, görüyor musun?
Anne benimkine bak.
Bakayım. Ay seninki uyukluyor, ayakta uyuyor. <laughs>
Hepsi hayatta yiyor.
Ayakta mı uyuyorlar normalde?
Hı hı.
Yoksa böyle yatağa yatar gibi yayılıyorlar mı? Ayakta mı?
Ulan nasıl alsınlar?
Ay uyudu uyudu. Yuvarlanır kalkar. O zaman çok konuşmuyorsunuz. Çok <laughs> enerjik değilsiniz.
Arkadaşlar çok tatlı.
Evet, bence videomuzu sonlandıralım. Ne diyelim?
Evet.
Abone olmayı,
Like atmayı
yorum yapmayı
ve kanalımıza çok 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 abone olmayı.
unutmayın.
Ve yorumlarda bizim ne tarz videolar çekmemizi istediğinizi, değil mi?
Evet.
Evet.
Söyleyin. Bir de en çok kimin videosunu izliyorsunuz? Çınar'ın mı, Doruk'un mu, yoksa Irmak'ın mı? Çok merak ediyorum. Aa, kuşların mı yoksa? <laughs> Bakalım.
Kuşlar da var.
Kuşlar da var. Ne kadar çok kişi var değil mi? Video olarak.
Bir de annem.
Ben arada çıkıyorum. Ama eğer çok abone olursa ben de çıkacağım. Değil mi?
Hı hı.
Hadi o zaman bay bay.
Arkadaşlar bakın. Tersine işte.
Aa, kaldı orada tek başına. Minnak. Hadi bay bay yapalım. Görüşürüz.
Arkadaşlar bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Bye.